Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İsrail basınından Biden'a Türkiye uyarısı. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Jerusalem Post'ta, Joe Biden yönetimindeki A B D ile Türkiye arasında ilişkilerin nasıl olması gerektiğine yönelik bir değerlendirme yapıldı. Biden neden Türkiye ile kaygısızca yürümeli başlıklı yazıda, yeni A B D başkanına, Ankara ile ilişkilerin iyi şartlarda sürdürülmesi gerektiği tavsiyesi verildi. Yazıda, Türkiye için şu ifadeler kullanıldı. Türkiye ekonomik olarak üç kıtayı kapsıyor ve birçok iş ve ticaret alanında köprü olarak önemli bir rol oynuyor. Türkiye, modern bir orduyla, kendi bağımsız ve gelişen savunma sanayisiyle güçlü bir müttefik olabilir. Türkiye ayrıca, Körfez'de ve Arap dünyasında, diplomatik gelişimin ilerletilmesinde rol oynayabilir ve Körfez'deki rekabetin çözülmesine yardımcı olabilir İfadelerine yer verildi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.